Rüyada Karasevda görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Karasevda görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Karasevda görmek. Karasevda kendisini karasevdaya tutulmuş görmek, boş yere kendini üzdüğünü bunun gereksiz olduğunu belirtir. Kendisini karasevdaya tutulmuş görmek, boş yere kendini üzdüğünü bunun gereksiz olduğunu belirtir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.